Merhabalar DYOBO'ya. Ee, şimdi bunun düşenini de çizeriz de çok da gerek aslında çizelim ya. Bayağı bir şey gelmiş. Şöyle söyleyeyim. Daha önce bakmıştık. Ee, işte altı yüz on sekiz tutuyordu bunu. İşaret de koymuşum. on lira civarında bir desteği vardı. Şöyle çizelim. Yani bir kırılıma doğru gidiyor iş. Ee, göz, öyle görünüyor. Bir yataylaşma var. Ee, düşeni kıracak artık. Tabii düşeni kırdı diye böyle ille de yükselen bir akım yapacağı anlamına gelmez ama biraz da artık buralarda durabileceği düşünülebilir. Destek on altmış ikide devam. on altmış iki kırılırsa dokuz kırk dört altında sekiz yetmiş iki var. Tabii yukarı yönlü hareketler devam edilecekse şimdi bütün ortalamalar burada yaklaştı artık. Fiyatla iç içe girdi. İki şey söyleyebiliriz. Yani zaten elli günün üstünde, elli günün üstünde olduğu müddetçe bu pozitif bir işaret. E, ama uzak elli gün tabii dokuz kırk dörtte. Onu onun için çok fazla dikkate almıyor. Yani bunu alan insan dokuz kırk dördü dikkate alıp da almaz açıkçası. Yukarı bir hareket e, burada on üçün kırılmasıyla belki hani beklenen hareket böyle bir şeyse on yedi ve on dört ise on üçün kırılmasıyla hızlanır. on üçü kıramazsa da yani ona bir, bir yatay da diyebiliriz on üç kırılmadıkça e, görünüme. Çok hızlı dalgalanıyor çünkü DYOBO'ya. Benim de hani dar makasla söylemek isterim ama dar bir şey söylemek mümkün değil. E, çünkü verdiği zaman dokuzlar, dokuzlar, beşler, altılar, e, alırken de dokuzlar, beşler, altılar. Hareket böyle sert olunca dolayısıyla biraz yorum yapmak da sert oluyor. Ya da şunu da söyleyebilirim. dokuzun kırılımından sonra şu açıyı da bekleyebilirsiniz. Yani şunun kırılması. De, nedir? Yani on iki seksen mesela önümüzdeki hafta on iki elli beşin üstünde falan atarsa kendini, kapanış yaparsa o da olumlu olarak e, görülebilir. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Yani göstergelere bakarsak onlar da yataydır büyük ihtimal. E, tabii bir, onlarda da bir yataylaşma var yani R S I'da. R S I takip ediyorsanız elli yediyi takip edin burada. E, elli yedinin üstüne çıkarsa işler iyiye gidiyordur. E, M A C D bakımından aşağı yön gösteriliyor. Yani R S I yataylaşmış ama M A C D hala da pek yataylaşamamış. Ee, söyleyeceğim başka bir şey yok. Herkese iyi haftalar.